Merhabalar, Genshin'deki güncel leakleri anlatacağım. Bir kısmı çok saçma ve yalan. O yüzden paylaşmayı tercih etmiyorum ama uyaracağım sizleri anlatırken. 10.000 aboneye doğru gidiyoruz. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. En büyük değişiklikleri alan karakter Varesa oldu. İnanılmaz güçlendi. Ve gelen bilgiler nispeten daha sağlam kaynaklardan. E skillini kullanırken gece ruhu puanımız tam doluysa havadan saldırı ekstradan güçleniyordu hatırlarsanız. Aslında bütün kitleri güçleniyor da bizim dikkatimizi çekeceğimiz nokta bu olacak. Bu oran ilk başta %50 idi. Sonra %150'ye çıkarttılar. En son gelen bilgilere göre de %180'e çıkarttılar. Aşırı iyi bir oran. Diğer DPS'lerle karşılaştırıldığında Mualani kadar iyi deniliyor. Ama bir oyunun içine gelsin, tam kiti belli olsun. Yani fark ettiyseniz birkaç gün içerisinde sürekli kiti değişiyor Varesa'nın. Yani o yüzden diyorum ki leakler her zaman değişebilir. Doğru olsa dahi. İyi yönde de değişebilir, kötü yönde de değişebilir. Oyunun içerisinde bir gelsin bakalım. Ben size zaten Varesa rehberini direkt hazırlayacağım. O yüzden sakin sakin beklemek lazım. Ben yine de leakleri sizlere anlatacağım, merak etmeyin. Kalıcı bir event geleceği yönünde iddialar var ama daha şimdiden herkes arasında bu kalıcı değil tartışması çıktı. Çünkü Varesa harici gelen leaklerin hepsi ilgi çekme çabası, başka da bir şey yok cidden. Diğer bir konu, Fontaine'li şef karakterimiz hakkında deniliyor ki Skirk'ün premium support'u olacak, Skirk'ü aşırı güçlendirecek, bir sürü iddia atılmış ortaya. Kaynak araştırıyorum, yok. Öyle keyfine göre herkes bir şey yazıp geçmiş. Abartılıyor da abartılıyor. Ya olabilir mi? Olabilir. Olmaz demiyorum. Ama şu an etraf güven vermeyen yalan leaklerle dolu. Kaynak falan da yok ortada. Yani saçma sapan bir durumla karşı karşıyayız. Önümüzdeki hafta daha iyi olacağını düşünüyorum. Diğer bir iddia, Skirk'ün bütün kiti can oranına bağlı olarak gelişeceği yönünde. Ama bu da güvenilir olmayan bir leak. Skirk hakkındaki leakleri sürekli olarak takip ediyorum zaten. Ama şu an bu hafta ne hikmetse zannedersem Telegram kanalları parasız kaldı. Çatır çutur yalan leak atıyorlar. Maksat etkileşim almak falan. Sonuçta bu leak yalan da çıkabilir konusundan ötürü sallayıp duruyorlar. Her denilene inanmayın o yüzden. Şu anda güvenilir tek leak Varesa güncellemeleri arkadaşlar. Önümüzdeki hafta daha güvenilir leaklerin hepsi gelmeli. Ben takip ediyorum. Hepsini böyle ayrıştırıyorum, inceliyorum, araştırıyorum. Kanalıma abone olup kolay kolay erişebilirsiniz. Ben anlatırım, sizler dinlersiniz. Evet arkadaşlar, abone olun, oldurtun. Abone ol, abone ol. Teşekkürler. Seviyorum hepinizi. Son olarak arkadaşlar abone ol. Rica ediyorum lütfen. Aynı zamanda Welkin ve Primogem çekilişimiz var. Açıklama kısmında sponsorumuz Hesap.com.tr'nin linki bulunuyor. O linkten kayıt olup çekilişler bölümünden katılabilirsiniz. Bitmedi. Canlı yayınlarımı izleyerek puan topluyorsunuz. O puanlarla da Welkin almanız mümkün. Ama işinizi şansa bırakmak, canlı yayına katılmak istemezseniz sponsorumuzdan çok indirimli şekilde Welkin ve Primogem paketlerini alabilirsiniz. İyi alışverişler dilerim.